Ben de bu adamlara hastayım ya. Adamlar Instagram atıyor. Sonra birisi diyor ki Sage alsın. Aman abi. Zaten can çekebiliyorum be kral ya.
Hayırdır kardeş? Hayırdır?
Ay.
Ghost olan var mı?
Dinlemedeyim.
Bende yok.
Selamünaleyküm. Bende de yok.
Aleykümselam.
Selam.
Medeni insanlar gibi konuşalım.
Hadi baba. Hadi babacığım. Gel babacığım.
Benim 90 FPS'lere düşmem beni mutlu etmiyor ama şu an bak bak şu FPS'i görüyor musunuz?
Anam çıldıracağım ama.
Spike kuruldu. Ses sensörü aktif.
Arka plana geçiyorum.
Bir düşman kaldı.
Güzel lan oynuyor takım.
Tertemiz.
Yük kalmadı.
I felt in that moment I would live to be 100. Now I know I shall not see 30.
Sıfır info ile maç kazanmaya çalışıyorum ya. Var ya. Helal olsun.
İleriyi tarıyorum. Ortada düşman görüldü. Zıplayalım.
Buradan açılır bu ara birisi ya.
Dolduruyorum.
Spike düştü.
Spike bende. Ses sensörü aktif.
A'da düşman görüldü.
Kaçış yok.
Sage var mı? Allah tamam.
Bariyer yerleştirildi.
Ya 113. Omen.
Ya ölme.
Spike kuruldu. Dinlemedeyim.
Göstermeyin.
A'da düşman görüldü.
Reyna arkaya bakman lazım. Duvar var burada.
Sensöre takıldı.
Şey geliyor. İşaretim short.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ananın ama.
Toparlanın.
Tabii efendim.
Ses sensörü aktif.
Gidiyorum. Görüş sağlıyorum.
Kaçın.
Sağ tarafta Sage takıldı bu arada muhtemelen.
Aynen aynen.
Düşman yerde.
Spike A'da düştü.
Sage de sağda.
Bir düşman kaldı.
Spike yerinde.
Ayakta kalan son
Uzun uzun.
Ben bunu hak etmedim. Ben bunu hak etmedim. Ben isteyerek mi şampiyon olmuyorum?
Evet dolu o taraf. Mid de dolu bu arada, dikkatli ol.
Bekleyelim mi biraz daha?
Sen yavaş yavaş B'ye girsene.
Ayakta kalan son oyuncu.
Adam geldi.
Son 10 saniye.
Hep spike kuruldu. A atıyorum.
Bir düşman kaldı.
Eline sağlık.
Ananı s**. Ay. Ay, ay, rezillik amına koyayım ya. Şaka gibi ya.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Bakmıyorum.
Taşıyıcımız düştü.
Bakıyorum.
Spike B'de
Kaçış yok. Sonlarına sürüklenecek.
Burası
Ulan geri zekalı nereye atıyorsun?
2.
Kimse yok.
Oynayalım hızlı.
Kapatalım.
Hareketleri kısıtlandı. Dinleme değil. Sensöre takıldı.
Bir kalabalık.
Sensöre takıldı. Nezaket.
Güzel.
Bizim base tarafı geliyor bu ara.
Kurmayacaksınız mı?
Geldi.
Allah seni bilmiyor.
Bir düşman kaldı.
Diğeri de orada.
Bravo.
Güzelsiniz.
Sağlık.
Çok güzelsiniz. Bir de ulti atayım mı?
Hızlı oynayın yeter.
Ya ulti Spike'de harcayalım ya bence.
İyi sen bilirsin.
Sen bilirsin. Prenses.
Kırın şunu lan, kırın lan, kırın lan.
Önünde bir
tane burada var, Sage var.
Gittim mi sandınız? Bariyer yerleştirildi.
Hazır.
Çok.
Allah kahretsin. <laughs> Korktum amına koyayım.
<laughs>
Spike yerinde. Dinleme değil.
Arka gelmiş.
Ses sensörü aktif.
Tamam, dikkatli ol.
Geldi.
Hedef düştü.
Girdi içeri.
Tamam, girsin.
Hepsini duyacağız.
Tamam, bir tane daha sensör takılacak zaten.
Ayakta kalan son oyuncu.
Duyarsan
Bir düşman kaldı.
Ah be.
Eline sağlık, eline sağlık.
Eyvallah eyvallah.
Bu adam var ya, bu adam bu alemin oyuncusu falan değil. Bu adam oyunu icat eden adam.
Yine aynı konu.
Neyse oynayalım.
Ne görecek?
Atıyorum.
Sol tarafı
Geldi burası, arka geldi.
Hareketleri
Smokeçi olabilir beyler bu arada, dikkat.
B'den açıldılar bu arada.
Dön dön dön, B dön, B dön.
Sağ kutu.
Birisi açıldı. Haberin olsun dönerken. Mid de açılmış olabilir.
Ay amına koyayım ben bu adamın ya.
Yo bize ben şimdi fake açacağım.
Ha, tamam.
Ondan sonra Çıkalım vuralım hadi.
Kalplerini sökeceğim.
Ses sensörü aktif.
Çok iyi.
A atıyorum. Bariyer yerleştirildi.
Oyna kanka B'ye.
Görüş sağlıyorum.
Güzel ok.
Yük kalmadı.
Sahte ışınlanma.
Ha orada mı?
Sonlarına sürüklenecekler. Hedefi çekiyorum.
Heaven'da beyler, Heaven'da.
Atıyorum Heaven'a şey.
Spike kuruldu.
At kanka.
Seni kurtaramadılar.
Ben bunu hak etmedim. Ben bunu hak etmedim. Ben isteyerek mi şampiyon olmuyorum?
Low HP Reyna can çekmedi. Çekti şimdi. Pikleme pikleme.
Ortada düşman görüldü. Ayakta kalan
Anam çıldıracağım ama.
Bir dakika smoke attım git şimdi. Dur dolu burası.
Orada.
Senin kafanı sikeyim.
Bir de hızlı girip smoklayarak mı denesek?
Evet, öyle yapalım ya.
A girelim A, hızlıca A girelim haydi.
Bak şuraya dikkat edelim de.
Heaven'a bir smoke attı bu.
Beyler şuraya chamber'ı genelde pikliyor. Dikkatli olun ona. Kör varsa kör atsın birisi.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Kaçış yok.
Gözlerini
Pardon.
Ulan geri zekalı nereye atıyorsun?
O ne amına koyayım öyle.
Kızdım ama.
Öyle ne?
Ananın amını buraya chamber var.
Amına koyun bu ne küfürdür arkadaş ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Av zamanı.
Yarrağı yedik ya.
Spike bende.
Konuş artık.
Sağda.
Atıyorum. Dolduruyorum.
Kır şu duvarı.
Görüş
Sage'i unutmayın beyler.
Doldurup görüldüler.
Bariyer yerleştirildi.
Şok oku.
Gizlice bakmak yok.
Arkan gelebilir sova, dikkatli ol.
Drone gönderiliyor.
Bir düşman kaldı. Düşman görüldü.
İşte bu be. Gelişme var.
Tertemiz.
Dinleme değil.
İki vurdum ya, daha yapayım amına.
Hızlı girelim hızlı.
Şey.
İste.
İsteyin ben her şey yaparım.
Silah var.
Tamam, duvara attı direkt. Solumuz var. Her zamanki gibi.
Dolduruyorum.
Kaçış yok.
Işınlanma.
Çok iyi.
İşte bu! Harika bir oyun!
Zıplayalım.
Sis atıyorum.
Sage var orada.
Sis atıyorum.
Arka gelmiş. Varmış yani daha doğrusu.
Senin kafanı sikeyim.
Beyler de alalım ya. Biraz daha iyi oynuyor. Evet.
Dinlemedeyim.
Tabii efendim.
Ses sensörü aktif.
Burası.
Kanka geri çekilsen.
Burası.
Orası neresi lan? Hop.
Aa.
Aa. Duvardan
Tamam, midi ben duvarlıyorum. Midden bir bok yapamazlar.
Bariyer yerleştirildi.
Ya shift oynasak peki ya. Biliyorlar bizi burada.
Sesleri salıyorum.
46 olmadı.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Bay bay.
Amına koyayım ben böyle şey.
Ne oluyor lan? He?
Hareketleri kısıtlandı. Ses sensörü aktif.
Ha mide göstermiyorlar.
Burası. İki var.
Chamber mid, chamber mid.
Adam duvardan öldürdü beni ya.
Yoru.
101 Reyna. Can doldurmuştu da.
Spike yerleştirildi.
Gençleştim resmen. Biri gitti. A atıyorum.
Bir düşman kaldı.
B'de düşman.
Güzelsiniz.
<laughs>
Droplayabilecek misiniz ya? Diğer el çekebileyim.
Dinlemedeyim. Dinlemedeyim.
Evet. Ses var mı?
Oha amına koyayım.
Amına koyayım, bu ne küfürdür arkadaş ya.
Hareketleri kısıtlandı.
Mid Reyna.
Short kapadım.
Burası geldi.
Yorum bir de gösterme. Mid sorun yaratır çünkü.
Var kanka bura.
Ortada düşman görüldü.
Döndü Chamber.
Ultim hazır.
Chamber döndü mid.
Başka yok mu?
Sonlarına sürüklenecekler. Gerizekalı nereye atıyorsun? Hepsini duydum. Kaçış yok.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Girsin kanka. Sen de orası zaten.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Tamamdır.
Dolduruyorum.
Shift beyler. Önünde birisi var.
Spike yerleştirildi.
Burası.
Buraya dikkat.
87.
Düşman kaldı.
Sonuncu 87. Helal.
Adım adım yeğen, adım adım geri geleceksin.
Bariyer
B arkası 3.
Oy.
Tamam. O duvar olmuş mu?
B giriyor. Site var.
Bir düşman kaldı.
114 Sage. Onun canı yok. Sizde.
Double-
Gördün mü?
Orada, bak
Gördün mü?
Tamam.
Kaçış yok.
Üstüne oynamayacağım.
Oynamayın zaten canı yok. Biraz bekleyin.
Can basar kendine ya.
verir
Aynen.
Bassın ya en fazla 100 can olacak
Ben B'de bekliyorum. Belki
Kalkanı yok.
Sen daha kal, sen daha kal.
Oyun sensörüm var bu arada orada. Belki algılar.
Sensöre takıldı.
Girdi. Markında.
Burada.
Güzel.
Sen bir şey yap.
<laughs> Eline sağlık.
Kapalı herhalde.
Bariyer yerleştirildi. Dinleme
Var buradan.
Burada birisi var. En az bir kişi.
Ses sensörü aktif.
Var iki var.
O duvar nasıl bir duvar ya?
Güzelsin.
Bir tane daha var.
Savaş sokmamaya çalış. A da var.
Sensöre takıldı.
Ayrı ayrı oynuyorlar büyük ihtimal. Spike düştü ha.
Spike A'da
Allah bana sabır versin. Yani hakikaten. Allah bana sabır versin.
Parası olan yok değil mi?
Beyler açılmamaya oynayayım bence ya bu.
Sende var ya, atsana. Deadlock.
İste.
Adamsın.
Ses sensörü aktif.
Kanka sen ileri tara. Sola.
Ya buraya gelsin kanka.
Kahramanlık yok. Taktikten sapmayın.
Olmuyor ya. Valla.
Burası. 4-5 falan filan.
Güvenlik durumu nedir?
Güvenlik durumu şöyle söyleyeyim abi. Yani güvenlik durumu bayağı bir yoğun.
Hareketleri kısıtlandı.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ok at, şey attım.
Canım bir.
Dönüyorlar.
Can verecek yok değil mi bizim takımda?
140 Sage.
Okey, sıkıntı yok.
Mide baksın birisi.
Okları satar, ölmemem lazım. Ölmemem lazım. Mide oklayayım ben o zaman bu el.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Dinlemedeyim. Dinlemedeyim. Bariyer yerleştirildi.
Güzel bir ok attım.
Beyler geri Ölme Reyna.
4 var bu.
Ananı sikeyim.
Çok iyi. O ulti çok güzel kula. Hadi.
İki kere vurdum.
Claw gelecek de orada.
A atıyor.
Bomba attım kula, uzaklaş.
Şok oku.
Çok iyi.
Hadi 3'e 2.
Omen'la Sage Love ikisi de 80.
Claw tek başına Sova tek başına pikleme.
şey ikisinden birine. Piklemiyorum, piklemiyorum, sadece bakıyorum.
CT'den A dönmüş olabilirler. Evet.
Evet, dönmüş olabilirler.
Ben döneyim mi?
Yo bekle bekle, Claw bakıyor.
Kanka sensörüm var zaten. Sayda gerektiği zaman anlarız.
Bir düşman kaldı.
Helal
Çok iyisin kanka.
Güzelsin.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Helal sana lan Claw.
Helalsin.
Adamın eline odun vermeyin ya.
İstersen pikleyebiliriz onu attıktan sonra.
Olur.
Hareketleri kısıtlandı.
Mid 2.
A yok, B yok.
Deme kanka.
34 aman 68 liraya.
Yarra yedik evet. Katılıyorum.
Döndüm ben yorum.
Gizlice bakmak yok. Ultim hazır. Sonlarına.
Orada mı?
İpnenin evladı ya.
Ben B dönüyorum.
Sadece durup beklesem de gelir, ben kalırdım ama mermiler işi daha
Yok.
Yarra yedik.
çabuk
Ben ulti atıyorum B'den.
Okey.
Sova sen mid baksana.
Hadi oğlum ya, 4 kişi yenilmeyelim amına koyayım.
O zaman ben mid info alayım mı?
Ses sensörü aktif.
Allah.
Reyna açılma, sakın açılma.
Burayı mı kapatayım, burayı mı kapatayım Clove? Hangisi olur?
Reyna açılma.
Fark etmiyor kanka.
Mid info alacağım ben. Mid'i kapatma istersen.
Hareketleri kısıtlandı.
Kanka B boş, B bomboş.
Keşif okunu yok ettiler. Mid'de adam var.
B var bir tane.
Kaçış yok.
Reyna hızlı piklerse aa, takip ediyor bu arada yoruyu.
Orospu çocuğu ya.
Onun ultisi var. Şey onda olabilir bu arada. Reyna B'de kal. Spike onda olabilir.
Tam adamlar şu an burada, hepsi burada takılı kaldı sanırım. Kanka pikleme, pikleme.
Gittim mi sandınız?
Hepsini duyacağız.
Helal.
Evet, pardon.
Bir düşman Bir düşman kaldı.
Helal. O da orada. Helal be.
Eline sağlık.
Ya vermeyin şunun eline Odin ya.
Eline sağlık. Kulava desteği B'den koştum geldim.
Ya.
Beyler para yok. Para yok. Alo. Eyvallah.
Birini Allah'ım ya.
Eyvallah cansın. Cansın.
B oynayabilirler. B'ye gel. B'ye gel.
Midi yine oklayayım mı? Ha oraya mı gelin, tamam.
Olabilir.
Dinlemedeyim.
Yine aynı şekilde burayı kapatıyorum.
Tamam okey.
Tamam Reyna geldi, sen mid kal.
Piklememeye çalış.
Okey.
Sova.
Yok sadece ok atıp çekiliyorum.
Bariyer yerleştirildi. Kaçış yok.
Mid 1 var. Gördüm. Şimdi yakından incelemeye gidiyorum.
Merhabalar.
Şurada adam. Şurada.
Ya 131 ne ananı sikeyim ya.
B dön, B dön. Seri dön.
Döndüm.
Bir var bir 131 yedi o da.
Reyna'nın ultisi var. Reyna.
Beyler beraber oynayın.
Mid varmış.
Spike B'de düştü.
Rene'ye vuramadım.
Burada Reyna.
Hedef
Helal 2-2.
Belli bir hareket.
Spike yerleştirildi.
Döndü kurdu. Döndü. Reyna döndü mü?
Sus. Dönmüştür muhtemelen.
Koş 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 koş.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne koydumun ipnesi ya.
Allah bana sabır versin yani hakikaten.
Görüş sağlıyorum.
Hızlı oyna.
Sağım biliyorsun. Enter.
8.
GG.
Vay be 85.
Saldıranlar kazandı.